Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olan arkadaşlardan Allah bir değil bin defa razı olsun. Sizlerin sayesinde bayağı bir abone kitleye ulaştık. Sağ olun, var olun. Karabela. Karabela. Gel. Şş. Karabela. Gel. Gel hadi gel. Gel. Buraya gel, yanıma gel, yanıma. <clears throat> Arkadaşlar kaç gün öncesi burada öyle bir sıcak vardı vallahi, bayağı bir hayvanlarımızla terledik yani. Karabela. Şşt. Zaten benim de 2-3 gün falan oldu. Boynum bayağı bir ağrıyor. Ya ya. Ondan dolayı bazen arkadaşlar boynumu hissetmiyorum. Yerler biraz ıslak olduğundan dolayı hayvanlar durmuyor arkadaşlar. Boğaz ediyor. <coughs> Karabela. Karabela. Karabela gel. Şşt, şşt. Karabela. Karabela. Ya ya ya. Karabela. Gel oğlum. Şşt. Gel aslanım. Aslan parçası. Ya ya. Çok geziyor. Ben öyle çeviriyorum, onlar öyle gidiyor ya. Haca. Karabela, bugün yerler ıslak, hayvanlar durmuyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız Karabela? Aslanım. Durur ya Karabela birazdan hayvanlar. Ne yapalım? Gezinsin dursun. Ay ay vay vay. <clears throat> Ya ya.
Arkadaşlar daha hayvanlarımıza hap yutturacağız. İbomek aşısını yapacağız. İbomek aşısı 2 derece deri altına yapacağız. Uygulayacağız bu aşıyı. Dış parazit iç parazite yarıyor. Aynı şekil hap misal oksan yuttururuz geneli. O da aynı şekil. İç parazit dış parazite yarıyor. Akciğer, karaciğer bayağı bir faydası var. Hepsini Allah nasip ederse ilerleyen zamanlar içerisinde kaç gün sonra, yani bu ayın sonunda yuttururum. Çünkü arkadaşlar oğlaklar güzel yayılıyor ama güzel yayılımdan ziyade hayvanların yüreğinde içinde kurt var. Ondan dolayı bu ilaç tedavisini yapmamız lazım. Yapmazsak ileride delibaş olma riski var. Türlü türlü hastalığa yol açar yani. Minnoş! Minnoş! Minnoş nerede ya? Aa, yanımda. Minnoş! Minnoş gel seni biraz seveyim gel. Minnoş! Can yoldaşım. Tabi seni 2-3 gündür sütten kesmişim. 2-3 günde bir seni emziriyorum. Sen de haklısın Minnoş. Karnını doyur ama güzel doyur karnını. Eskiden olmuş olsa arkadaşlar videolarda var paylaştım. Minnoş'u, öksüz Minnoş tabi. Can yoldaşım benim. Çağırdığımda ismini biliyor musun? Halen de biliyor da. Geliyordu yani peşime. Peşimden ayrılmazdı. Şimdi ben onu 2 günde bir emziriyorum ya. Artık Minnoş da bize gönül koymuş arkadaşlar.